Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Keşke yarımız olan kadın arkadaşlarımıza bu gününüz kutlu olsun diyebilseydim gönül ferahlığıyla. Ama ne yazık ki o ferahlığı taşımıyor yüreğimiz. Gazetelerin 3. sayfalarına bakmaya insanın eli varmıyor ya. İnanın siz de tanık oluyorsunuzdur. En az bir, bazen iki, üç kadının birden eşleri, sevgilileri, eski eşleri, aile yakınları tarafından acımasızca katledildiğini görüyoruz. Buna tanık oluyoruz. İşte bugünün Sözcü gazetesi 3. sayfası. Yukarıdan eşini vurarak öldüren caniye müebbet hapis. Eşiyle tartıştık diye iki kurşunla çekip öldürüyor. Yanı başında eşini intihara sürükleyen koca 8 yıl hapse çarptırıldı. Altında boşandığı karısını tabancayla vurup yaşamına son verdi. Yani her gün benzer haberler ya. Tayyipgiller iktidarı döneminde 9000 civarında böyle masum kadın erkekler tarafından katledilmiştir arkadaşlar. Taciz ve tecavüzlerin sayısı olabildiğine artmıştır. Ama buna rağmen Tayyip'e oy veren insanlar arasında yapılan bir istatistiki araştırmaya göre kadınların oranı %5 daha yüksekmiş erkeklerden arkadaşlar.
Cehalet arttıkça toplumda Tayyipgillere oy verenlerin oranı da artıyor arkadaşlar. Ne yazık ki özellikle yoksul kesimlerdeki kadınlarımızdaki cehalet erkeklere oranla çok daha fazla. Okula gönderilmeyenler, ilkokuldan sonra orta öğrenime bile gönderilmeyen kadınların oranı milyonlarca arkadaşlar. Böyle olunca cahil insanı kandırmak, 3-5 yaşındaki bir çocuğu kandırmak kadar kolay oluyor bu Tayyipgiller tarafından. Oysa bu Tayyipgiller kadına asla insan gözüyle bakmazlar. Erkeğe eşit asla kabul etmezler. Bizzat Tayyip defalarca söyledi. Kadın fıtratan erkeğe eşit değildir diye. Bunların hocaları, imamları, Din İşleri Bakanı Ali Erbaşları hep aynı şeyi söyler arkadaşlar. Kadın erkeğe eşit değil. Bunu neye dayandırırlar? İslam'a, Kur'an'a, hadise ve siyer döneminde yaşanan olaylara, Hz. Muhammed ve sahabilerin kadınlara karşı yaklaşımına dayandırırlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Özellikle Medine İslam'ı köleci toplumun İslam'a bakışının aşağı yukarı birebir demesek bile büyük oranda yansımasıdır Kur'an'a ve hadise, sünnete arkadaşlar. İslam'da 4 eşle evlenmek var mı? Var. Bir çift sözle kadını boşamak var mı? Var. Kadına cinsel mahrumiyet uygulamak var mı? Var.
Kadının cariye olarak yenilen bir toplumdan esir alınıp kullanılması var mı? Var. Cariyelerin insan sayılmaması var mı? Var. Nedir cariyeler? Mütekavim maldır. Yani dayanıklı maldır arkadaşlar. Hem cinsel açıdan sömürülür, hem alınır, satılır. Bir metadır. Yani dayanıklı bir metadır. Bu gözle bakılır kadına. Oysa hiçbir savaşta kadınların savaşın çıkmasına yönelik bir etkisi, bir kışkırtması olmamıştır arkadaşlar. Buna rağmen savaşlarda en büyük acıyı çeken, zulme uğrayan kadınlar ve çocuklar olmuşlardır. İşte bu yüzden İslam toplumları kadınlar için katmerli bir cehennemdir arkadaşlar. Batıdaki gelişkin kapitalist toplumların, emperyalist toplumların kadınları da özgür değildir. Oralarda da kadınlar cehennem hayatı yaşamaktadır, zulme uğramaktadır, tacizlere, tecavüzlere, cinayetlere kurban gitmektedir, uğramaktadır. Ama bizim gibi geri ülkelerde ve İslam toplumlarında bu oran gittikçe artmaktadır, katmerlenmektedir arkadaşlar. Kapitalist toplum insanları yük hayvanları olarak görür arkadaşlar. Herkes sadece kendi çıkarını düşünür kapitalist toplumda. Kendi çıkarına odaklanmayan bir işveren diğer işverenlerle rekabet edemez. Patronluğunu, şirketini büyütemeyeceği gibi koruyamaz bile. Sadece karını, vurgununu, sömürüsünü büyütmeye odaklanır o. Böyle olunca insanlıktan çıkar tabii.
İnsanları, erkekleri bile yük hayvanı olarak görünce kapitalist toplumun egemen sınıflarına dahil insanlar, kadınları elbette daha zayıf, daha güçsüz oldukları için daha fazla ezecekler, sömürecekler, zulmedeceklerdir onlara arkadaşlar. Cinsel olarak da istismar edeceklerdir. Bu açılardan kapitalist toplum egemen oldukça kadınların kurtuluşu söz konusu değildir. Tüm sosyal eşitsizliklere son verdiğimiz anda insanları bir anadan doğmuş kardeşler gibi rızıkta, yani maddi yaşamda eşit kıldığımız anda kadınlar da gerçek anlamda özgürleşmiş olacaktır. Kadını ezen hiçbir maddi güç kalmayacaktır. Maddi güce sahip insan ve erkek kalmayacaktır arkadaşlar. Bulgaristan'dan sosyalist kamp yıkılırken 90'larda yığınla göçler oldu ülkemize. O göçlerle gelen kadınlara sorup öğrenebilirsiniz. Dürüst, içtenlikli olanları anlatır. Biz Bulgaristan'da gece yarıları evimize gider, yollara çıkar, tiyatrolara, sinemalara gider, evlerimize dönerdik. Toplantılara gider, evlerimize dönerdik. Hiçbir endişe, korku duymazdık. Çünkü hiçbir saldırı olmazdı erkekler tarafından, taciz, rahatsız edilme yaşamazdık. Böyle bir şey düşünmezdik derler arkadaşlar. Tanık olmuşuzdur biz böyle konuşan dürüst göçmen kardeşlerimize. Küba arkadaşlar, kadın cinayeti yok. Zaten cinayet senede birkaçı geçmez, kadın cinayeti hiç olmaz arkadaşlar. 11 milyonluk nüfusa sahip bir ülke. Niye? Çünkü insanın insanı ezmesi yok.
Ve insanlar eğitimli, sosyalist bilince sahip arkadaşlar. Kadın insan, insanlığın yarısı kadın. O bakımdan kadına gözü gibi bakılır sosyalist toplumlarda. Bizim de defalarca söylediğimiz gibi kişiliğimizin şekillenmesi sürecinde kadınların çok belirleyici etkisi olmuştur. Başta rahmetli anacığım tüm mahallenin Atiye ablasıydı. Kışın odunsuz kalan, unsuz, ekmeksiz, yağsız, bulgursuz, mercimeksiz, nohutsuz kalan sadece bizim kapımızı çalardı ve Atiye ablası onları hiç boş döndürmezdi arkadaşlar. Böyle bir Atiye ablaydı. Yüreği sevgi dolu, acı çekenlerin imdadına koşan, onların acılarını yüreğinde duyan. Sonra ilkokul öğretmenim Seniha Hanım kendini öğrencilerine adamıştı. Hiç evlenmeden ömrü geldi geçti. Öğrencilerini yetiştirip her bakımdan güvenilir insan yapmaya adamıştı kendini arkadaşlar. Yine ortaokulda fizik öğretmenimiz Nazife Hanım. O da öylesine fedakar, öğrencileri için canla başla çalışan bir hoca hanımdı. Sosyalisti de üstelik. Üniversite hayatımızda da çok saygıdeğer kadın öğretmenlerimiz oldu bizim, hocalarımız oldu. Profesör Bedia Akarsu bizim hocamızdı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde okurken 2016'da kaybettik. Rahmetli oldu. Necla Arat, Profesör Necla Arat yine saygıdeğer bir hocamızdı. Şu an hayatta.
O da her bakımdan güvenilir, örnek bir hanımefendidir, öğretmendir, eğitimcidir. Bu sebeple kadın sorunu özel ilgi alanımız oldu bizim. Bu konuda kafa yorduk. İnsanlığın tüm evrim süreci boyunca kadının oynadığı rolü araştırdık arkadaşlar. İslam'da kadının yerini araştırdık. Bu konularda kendi alanında orijinal sonuçlara vardık ve bunları kitaplaştırdık. İşte aşağıda kitaplarımız, 4 kitabımız arkadaşlar. Özetçe söylersek, kadının kurtuluşu sosyalizmdedir arkadaşlar. Başka türlü kadının kurtuluşu asla söz konusu olamaz. Başka türlü kurtuluş arayanlar sadece kadınların kurtuluşunu geciktirirler, engellerler ve dolayısıyla da zarar vermiş olurlar davaya. Er geç insanlarımız, halkımız, kadınlarımız bu konuda da bizi anlayacaklardır. Her şeye rağmen kadınlarımıza Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun deriz. Kalın sağlıcakla.